Check it out.
Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Çekmek bu kadar zor olmamalıydı ya. Nasıl bir açılış yapabilirim? Evet Özlem, son kez deniyorsun ve çekiyorsun artık şu videoyu. Haydi bakalım yerine otur ve videoya başla. Herkese merhabalar. Ben Şeyma Nur Özlem Oktay. Her Zaman Güzelsin kanalına hoş geldiniz. Sizinle tanışma fırsatımız olmadı. Öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. O yüzden bu videoyu çekiyorum ve YouTube kanalımın kendimi tanıttığım bir videosu hala olmadığını fark ettiğim için harekete geçtim ve bu videoyu hazırlıyorum sizlere. Çanakkale'de yaşıyorum. Şehrimiz çok güzel. Gelip görmeyenler varsa mutlaka gelmelisiniz. Çok nezih ve herkesin yaşam ve düşünce tarzına saygı duyan özgür bir kentimiz. Ben çok seviyorum ve bu şehirde çocuk büyüttüğüm, evlat yetiştirdiğim için çok şanslı olduğumu düşünüyorum öncelikle. Çanakkale deyince aklımıza ilk gelen şey şehitlerimiz olmalı. Onları minnetle ve saygıyla anıyorum. Onlar olmasaydı bu şekilde özgür ve refah bir şekilde asla yaşayamazdık Çanakkale'mizde. O yüzden onlara sonsuz minnet borçluyuz. Bu saat kulemiz meşhur. Bu kordonumuzun gece görüntüsü ve her yere yürüyüş mesafesinde. Bu Aynalı Çarşı. Kanalımı nasıl oluşturduğuma gelince kafamda herhangi bir işte şu platformda ya da bu platformda içerik üretirim şeklinde bir düşünce kesinlikle yoktu. Hala da yok ama sevdiğim şeyleri biliyorum. Kendimi tanıyorum ve aslında sizlerin de bana desteğiyle nasıl içeriklerden hoşlandığınızı anlayarak zamanla bu şekilde bir iletişim halinde olarak içerikleri üretmeyi ve hızlanarak <laughs> çoğalmayı diliyorum inşallah. Çok yeniyim. Bu zamana kadar beni destekleyen, abone olan arkadaşlarıma, aileme çok teşekkür ediyorum öncelikle ve bundan sonra destekleyecek olan kişilere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü bu iş gerçekten takiple, destekle olabilecek bir şey. Siz beni desteklediğiniz sürece, takip ettiğiniz sürece, yorum yazdığınız ve sorular sorduğunuz sürece ben ilerleyebilirim, içerik üretebilirim ve daha çok heveslenebilirim. O yüzden benim yanımda olursanız çok mutlu olurum. Bu videoyu da geç kaldığımı farkındayım. İlk başlarda paylaşmam gerekiyordu ama YouTube kanalım benim aslında daha öncesinden var. Sadece içerik üretmekle ilgili değil ama paylaşmakla ilgili kafamda bazı soru işaretleri vardı. Ama şu an onlarla ilgili bir sıkıntım yok. Paylaşım yapabileceğime karar verdikten sonra işe koyuldum ve birkaç video zaten paylaştım sizlerle. Takip ederseniz görürsünüz.
Şimdi şöyle bir yerden değinmek istiyorum. Kanalımın adı. Kanalımın adı neden Her Zaman Güzelsin isminin nereden geldiğinden birazcık bahsetmek istiyorum. Her zaman güzelsin. Çünkü tüm insanlık için konuşuyorum. Kadın erkek ayırmıyorum burada. Hepimizin ayrı ayrı özellikleri, güzellikleri var. Hepimiz gerçekten özeliz. Bu hani kalıplaşmış işte özelsin, biriciksinden ziyade gerçekten çok özeliz. Arkadaşlar kendi değerinizin farkına varın öncelikle. Nacizane size tavsiyem. Ben bir yazar değilim, ben bir psikolog değilim. Kendi halimde bir bayanım ama 33 yaşındayım. Şunu anladım ki kendi değerinizi kendiniz belirliyorsunuz. Kesinlikle bu hiç şaşmayacak bir kural bana göre. O yüzden mutlu olduğunuz şeyleri zaten biliyorsunuz, tanıyorsunuz kendinizi bir aşamadan sonra. Bunları yapmaktan çekinmeyin. Kimsenin size mutlu olduğunuz şeylerden alıkoymasına izin vermeyin. Buraya nereden geldik bilmiyorum. <laughs> Bir anda ciddileştim ama özelsiniz. Onu demek istiyorum aslında orada, kısacası bu. Her zaman güzelsin aslında parantez içinde özelsin. Yani kendi değerini bil. Her haline güzelsin. Her alanda güzelsin. İşte evde, işte anneyken, sevgiliyken, arkadaşken, her hayatın her evresinde güzelsin. Çünkü sen iyi işler başaran, başaramasan da uğraşan, çoğu insan bir şeyler için mücadele ediyor, mücadele veriyor. Kimi zor şartlar altında, kimi kolay bir şekilde kazanç sağlıyor. Herkesin tabii ki durumu eşit ve adil değil. Duruma ve hayatlara göre, kültüre göre değişiyor bu özellikler ama genel anlamıyla, genel hatlarıyla bakarsak herkes çok güzel ve özel. Değerinizi bilin, kıymetinizi bilin, yapmak istediklerinizi yapın. Henüz vaktimiz varken sizlere söyleyeceklerim YouTube kanalımın adıyla ilgili bu kadardı. Kanal açmaya karar vermemdeki bir diğer sebep de çocukluğumdan bu yana kendimi hani şöyle bir geçmişe döndürürsem, filmi sararsam içimde böyle nasıl diyeyim anlatamadığım bir enerji, anlatamadığım bir aslında yaratıcılık mı diyeyim bir şey var yani dışarıya atmak istediğim. Ben küçükken çok yazı yazardım mesela. İnanılmaz yazı yazardım. Ev böyle kağıt dolardı. Annem çok sinir olurdu. Yani sürekli yazıp atardım, yazıp atardım. Günlük tutmayı çok severdim mesela. Aslında oraya da bağlıyorum biraz. Yani içimdeki şeyleri, duygu akışını kağıda dökmüşüm aslında. Ve zamanla bunları hayata geçirebildikçe de günlük yazmayı bıraktım. Öyle oldu. Yani kendimi bulduğumda ve ne istediğimi az çok anladıktan sonra günlük yazmayı bıraktım ama kesinlikle herkese tavsiye ediyorum. Günlük olmasa bile Yazı yazın arkadaşlar. Yani çok güzel bir şey yazı yazmak ve kitap okumak da aynı zamanda. Yazın. Yani mesela ben bu planlayıcılar var ya, yazarak planladığımız hayatımızda onları hiçbir zaman kullanamamışımdır. Yazmayı çok sevmeme rağmen yapamıyorum, kullanamıyorum. Yani çünkü bir insanın bir günü bir günü tutmuyor. Ben her gün aynı yazdığım şekilde, kalıp şekilde bunu yaşayabileceğim ne hayat çok spontane gelişiyor. Bazen yani istemediğimiz şeyler olabiliyor. O kalıp şeklinde yaşama olayı kesinlikle bana uygun değil. O yüzden yazaraktan kast en azından. Oradan geliyor, küçüklüğümden geliyor. Yani içimde bir potansiyel, bir şey, bir enerji akışı, bir istek, bir heves var bir şeylere. Belki de buydu, bilmiyorum. Yani Home Bitkisel markasıyla biraz biraz bunu sanki yansıttığımı düşünüyorum. Hani ürün tanıtımıyla alakalı vesaire çektiğim videolarda biraz biraz bu içimde kalan duygular sanki açığa çıktı. Sonra anne olduğumda mesela çok nasıl diyeyim, daha neşeli, daha üretken, daha ve daha yaratıcı olduğumu fark ettim. Ondan sonra buradan buradan bu şekilde gelişti olaylar <laughs> arkadaşlar ve artık YouTube'dayım. Beni takip edin, destekleyin, kanalıma abone olun. Artık bunu benim de söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama abone olmanızı çok isterim. Beni desteklemenize çok mutlu olurum ve daha büyük şevkle sizlere içerik üretebilirim. Yaşadıklarımı, hayatımı vesaire sohbetler yapabiliriz. Siz de beni yönlendirirseniz çok mutlu olurum. Hiçbirinizi tanımıyorum şu anda. Sadece birkaç abonem var. Az sayıda ve o insanlar zaten sevdiğim insanlar ve ailemden çoğu yakın arkadaşlarım. Sizlerle de bir aile olmak isterim İnşallah Allah nasip ederse ilerleyen süreçlerde. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bunu söylemeden videoyu sonlandıramayacağım. Türk kahvesi ve kahve türevleri hayatta sevdiğim, en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Bayılıyorum. Yani tüm gün <laughs> kahve içebilirim. Dokunmayacağını ve çarpıntı yapmayacağını bildiğim tüm anlarda kahve tüketebilirim. Sizler de öyle misiniz mesela? Yorumlara bunu yazabilirsiniz. Bunun üzerinden sohbet edebiliriz. Belki bir video içerik üretebiliriz. Bu bir örnekti. Tekrar teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için, videoyu buraya kadar izleyen tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim. Ve tekrar tekrar rica ediyorum. Beni destekleyin, takip edin, abone olun. Lütfen, bu çok önemli benim için. Ve sizler için çok daha güzel içerikler üreterek tekrar buraya geleceğim. Burada olacağım. Hep beraber bir aile olalım. Güzel güzel videolar paylaşalım, içerikler paylaşalım ve başka paylaşımlar yapabiliriz beraber. Sohbet anlamında dertleşebiliriz gibi gibi. Tanımıyorum ama sizi seviyorum. Güzel bir sene olsun hepimiz için. Güzel bir başlangıç olsun herkes için. Son olarak size tekrar şunu söyleyeceğim. Sen her zaman güzelsin. Kendinin ve hayatının değerini bil diyorum. Hepinizi öpüyorum. Sevgiler.